Karekök konu anlatımı içerisinde bir kareköklü ifadenin hangi iki tam kare sayı arasında olduğunu bulma ya da hangi iki tam kare sayısına daha yakındır sorularına cevap bulmak için bu videoyu çektik. on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Eksi karekök içerisinde iki yüz on beş sayısı aşağıda verilen hangi tam sayıya daha yakındır diye sorumuz. Bir sayı doğrusu çiziyoruz. Sayı doğrusunun üzerinde önce eksi kök içerisinde iki yüz on beşi yazıyorum. Şimdi bundan büyük olan tam kare sayıyı yazacağım. Eksi kök içerisinde tam kare iki yüz on beşten büyük olan tam kare sayı sıfıra yakın olan sayıdır. Onun için buraya ne yazmam lazım? yüz doksan altı yazmam lazım. Eksi kök içerisinde iki yüz on beşe küçük olan sayı eksi kök içerisinde iki yüz yirmi beş diye yazıyorum. iki yüz yirmi beş kök dışına on beş olarak çıkar. yüz doksan altı on dört olarak çıkar. Yani eksi kök içerisinde iki yüz on beş eksi on beş ile eksi on dört arasındadır. Hangi sayıya daha yakındır sorusuna cevap bulmak için yapacağımız işlem iki yüz yirmi beşten iki yüz on beşi çıkarmaktır. Çıkarırsak sıfır, bir, sıfır. Şimdi iki yüz yirmi beş ile iki yüz on beş arasında on birim var. Yine yüz doksan altı ile iki yüz on beş arasında kaç birim var ona bakalım. on beşten altı çıkarsa dokuz, ondan dokuz çıkarsa bir, sıfır. Burada da on dokuz birim var. Hangisine daha yakındır? on birim olan on dokuz birimden daha küçük olduğu için eksi kök içerisinde iki yüz on beş sayısı eksi on beşe daha yakındır. Eksi on beşi Bursa'da işaretliyorum. yirminci sorumuz karekök içerisinde üç yüz on iki sayısı aşağıda verilen hangi tam sayıya daha yakındır? Yine kök içerisinde üç yüz on ikiyi yazdım. üç yüz on ikiden daha büyük olan tam kare sayıyı bulmaya çalışacağım. Onu da üç yüz yirmi dört olarak yazıyorum. üç yüz on ikiden küçük olan sayıyı yazıyorum. O da iki yüz seksen dokuzdur. iki yüz seksen dokuz on yedi olarak kök dışına çıkar. üç yüz yirmi dört de on sekiz olarak çıkar kök dışına. Yani karekök üç yüz on iki sayısı on yedi ile on sekiz arasındadır. Bunu bulduktan sonra hangisine daha yakındır? üç yüz on ikiden iki yüz seksen dokuzu çıkarıyorum. on ikiden dokuz çıkarsa üç, ondan sekiz çıkarsa iki. yirmi üç birim aradaki uzaklık. üç yüz yirmi dörtten üç yüz on ikiyi çıkarıyorum. dörtten iki çıkarsa iki, ikiden bir çıkarsa bir, sıfır diyorum. Burada da on iki birim var. Demek ki on iki yirmi üçten daha küçük olduğu için karekök içerisindeki üç yüz on iki sayısı on sekiz sayısına daha yakın. Öyleyse şu şekilde Ceyhan'da on sekizi işaretliyorum. on beşinci sorumuz eksi karekök içerisinde yüz kırk iki sayısı aşağıda verilen hangi tam sayıya daha yakındır? Yine bir sayı doğrumuzu çizelim. Bu sayı doğrusu üzerinde eksi yüz kırk ikiyi kök içinde yazalım. Eksi karekök içinde yüz kırk iki, bu sayı küçüktür. Eksi karekök içerisinde yüz yirmi bir ve eksi karekök içerisinde yüz kırk dört. Tam kare sayıları yazdım. Şimdi yüz kırk dört on iki olarak çıkar. Önüne eksiyi yazıyorum. yüz yirmi bir on bir olarak çıkar. Önüne eksiyi yazıyorum. Eksi karekök içinde yüz kırk iki sayısı eksi on iki ile eksi on bir arasındadır. yüz kırk dörtten yüz kırk ikiyi çıkarırsam iki, sıfır, sıfır olur. Yani şu iki sayı arasında iki birim var. yüz kırk iki ile yüz yirmi bir arasında kaç birim var ona bakalım. yüz kırk ikiden yüz yirmi biri çıkarırsam ikiden bir çıkarsa bir, dörtten iki çıkarsa iki, burası sıfır. Burası yirmi bir birim yapar. Hangisi küçük? iki daha küçüktür. Eksi karekök içerisinde yüz kırk iki sayısı eksi on iki sayısına daha yakındır. Eksi on ikiyi Bursa'da işaretliyorum. yirmi birinci sorumuz karekök içerisinde dört yüz on dört sayısı aşağıda verilen hangi tam sayıya daha yakındır? Yine karekök, karekök içerisinde dört yüz on dördü yazdım. Bu da küçüktür. Karekök içerisinde dört yüz on dörtten daha büyük olan bir sayı yazacağım. Tam kare sayı. O da dört yüz kırk birdir. Küçük olan sayıyı yazacağım. Kök içerisinde dört yüzdür. dört yüz yirmi olarak çıkar. dört yüz kırk bir de yirmi bir olarak çıkar. Yani karekök içerisindeki dört yüz on dört sayısı yirmi ile yirmi bir arasındadır. Hangi sayıya daha yakındır bunu bulmak için dört yüz on dörtten dört yüzü çıkarıyorum. Burası on dört birim. on dört birim.
dört yüz kırk bir ile dört yüz on dörtü çıkarıyorum. on birden dört çıkarsa yedi, üçten bir çıkarsa iki, sıfır. yirmi yedi birim bu da. Yani yirmi yedi tane aralık var burada. Sol tarafta da ise on dört tane aralık var. Karekök içerisinde dört yüz on dört sayısı yirmiye daha yakındır. yirmiyi Bursa'da işaretliyorum. on altıncı sorumuz. Kök içerisinde yirmi üç sayısı aşağıda verilen hangi tam sayılar arasındadır? Kök içerisinde yirmi üçü yazıyorum. Küçüktür. Kök içerisinde tam kare olan yirmi beşten büyüktür. Kök içerisinde tam kare olan on altıdan. on altı dört olarak çıkar. Kök içerisinde yirmi üç. O da küçüktür. yirmi beş de kök dışına beş olarak çıkar. dört ile beş arasında yer alır. Şimdi bunu şöyle de yazabiliriz. Şuraya yazıyorum. Burası kök içerisinde yirmi üç, burası kök içerisinde yirmi dört. Tam kare olan kök içerisinde yirmi beş. Şimdi yirmi üçten sola doğru sayacağım. Burası yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. Yani şurası da karekök içerisinde on altı. Burası dört, burası beştir. Şimdi burada kaç birim var? iki birim burası. Burayı sayıyorum kaç birim olduğunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Burası da yedi birim uzaklıkta. Burası iki birim uzaklıkta. Peki karekök yirmi üç sayısı hangisine yakın? beşe daha yakındır. Anlatmaya çalıştığımız şey budur. Yani burası karekök içerisinde yirmi iki, karekök içerisinde yirmi bir, karekök içerisinde yirmi, karekök içerisinde burası on dokuz, karekök içerisinde on sekiz, karekök içerisinde on yedi ve karekök içerisinde on altı şeklinde geldik. Kaç tane terim var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane terim var. Kaç birim var? yedi birim var. yirmi ikinci soruya bakalım. iki yüz otuz altı sayısı, karekök içerisinde iki yüz otuz altı sayısı aşağıda verilen hangi tam sayıya daha yakındır? Önce bir sayı doğrumu çiziyorum. Kök içerisinde iki yüz otuz altıyı yazıyorum. iki yüz otuz altı sayısı tam kare olan iki yüz elli altı sayısından küçüktür ve tam kare olan iki yüz yirmi beş sayısından büyüktür. iki yüz yirmi beş kök dışına on beş, iki yüz elli altı kök dışına on altı olarak çıkar. Yani karekök içerisindeki iki yüz otuz altı sayısı on beş ile on altı arasında yer alır. iki yüz otuz altıdan iki yüz yirmi beşi çıkarırsam aradaki uzaklığı bulurum. Alttan beş çıkarsa bir, üçten iki çıkarsa bir, sıfır. Burası on bir birim uzaklıkta. iki yüz elli altıdan iki yüz otuz altıyı çıkarırsam altıdan altı çıkarsa sıfır, beşten üç çıkarsa iki, sıfır diyorum. Burası da yirmi birim uzaklıkta. Karekök içerisindeki iki yüz otuz altı sayısı on beş birime daha yakın, on beş sayısına daha yakındır. on beşi Denizli'de işaretliyorum. Kök içerisinde on yedinci sorumuz, kök içerisinde elli dört sayısı aşağıda verilen hangi tam sayılar arasındadır? Kök içerisinde elli dört küçüktür tam kare olan kök içerisinde altmış dört büyüktür kök içerisinde kırk dokuz. kırk dokuz yedi olarak çıkar kök dışına. Kök dışı içinde elli dört, o da küçüktür altmış dört, sekiz olarak kök dışına çıkar. Kök içerisinde elli dört sayısı yedi ile sekiz arasında yer alır. yirmi üçüncü sorumuz, karekök yetmiş sekiz sayısının yaklaşık karekök değeri aşağıda verilen hangi seçenekte doğru olarak yer alır diye soruyor. yetmiş sekizi şöyle yazıyorum. Sonra da kök içine alacağım. Şu şekilde veya biraz daha şöyle üstünü çizdikten sonra çiziyorum. Şöyle aldım. yetmiş sekizi sekiz ile sekizi çarparsam altmış dört yapar. sekizden dört çıkarsa dört, yediden altı çıkarsa bir. Burası bin dört yüz olur. iki, iki ile çarparsam burası on altı. on altının yanına şu şekilde altına iki nokta ve şuraya da bir nokta koyacağım. Şimdi kaç yazarsam buraya on altının yanına bir sayı yazacağım. Altına aynı sayı çarpacağım. Bu çarpımın sonucu ya bin dört yüz edecek ya da bin dört yüze en yakın sayı edecek. Bunun için sekiz yazarsam ne olur? kırk sekiz. sekiz kere bir sekiz. dört daha on iki. sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz kere altı kırk sekiz elli dört. sekiz kere bir sekiz. Bir sekizi yazıyorum. Bir deneyelim. Buraya da sekiz yazacağım. sekiz kere sekiz altmış dört. Elde var altı. sekiz kere altı kırk sekiz. altı daha elli dört. Elde, elde var beş. sekiz kere bir sekiz. beş daha on üç. bin üç yüz kırk dört. Buraya yakın olan bir sayı bulduk. ondan dört çıkarsa altı, dokuzdan dört çıkarsa beş ve üçten üç çıkarsa sıfır. elli altı kalıyor. sekiz tam onda sekiz. Yani aşağıda verilen hangi seçenekte doğru olarak yer alır diye belirtiyor. Bursa'da doğru olarak ne yapıyor? Yer alıyor.
on sekizinci soruda karekök altmış dokuz sayısı aşağıda verilen hangi tam sayılar arasındadır? altmış dokuz küçüktür tam kare olan seksen birden büyüktür tam kare olan altmış dörtten. sekiz küçüktür kök içerisinde altmış dokuz büyüktür dokuz. Yani sekiz ile dokuz arasında yer alıyor. sekiz ve dokuzu Ceyhan'da işaretliyorum. yirmi dördüncü soru. Karekök içerisinde doksan bir sayısının yaklaşık karekök değeri aşağıda verilen hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi doksan biri yazdım. Sağdan sola ikişerli grupluyorum. Sonra bölme işareti koyuyorum. dokuz kere dokuz seksen bir yapar. Çıkarırsam burayı bir sıfır yapar. iki sıfır koyacağım buraya. iki ile çarptım on sekiz. üç tane nokta koyuyorum. Şimdi bakıyorum. bin olması için ne yazmalıyım? yedi kere sekiz elli altı. yedi yazarsam yedi kere sekiz elli altı yapar. yedi kere yedi kırk dokuz. yedi kere sekiz elli altı. dört daha altmış. yedi kere bir yedi. altı daha on üç yapar. Geçti. yedi olmaz. beş yazarsam ne yapar? kırk. dokuz yüz yapar. altı yazarsam ne olur? altı sekiz kırk sekiz. altı bir altı dört daha bini geçer. O zaman kaç yazacağım? beş yazacağım. yirmi beş, kırk, kırk iki, dokuz yüz yirmi beş. dokuz yüz yirmi beşi çıkarırsam burada ne kalır? yetmiş beş kalır. Buraya da beşi yazıyorum. dokuz tam onda beş. dokuz tam onda beşi Bursa'da işaretliyorum. on dokuzuncu sorumuz. Kök içerisinde yüz yirmi dokuz sayısı aşağıda verilen hangi tam sayıya daha yakındır? Şöyle bir sayı doğrusu çizelim. Burası kök içerisinde yüz yirmi dokuz. Bu küçüktür. Kök içerisinde yüz kırk dört. on iki olarak kök dışına çıkar. Bu da yüz yirmi dokuz sayısı büyüktür. Kök içerisinde yüz yirmi bir. Bu da kök dışına on bir olarak çıkar. Yani karekök yüz yirmi dokuz sayısı on bir ile on iki arasındadır. yüz yirmi dokuzdan yüz yirmi biri çıkarırsak burası sekiz olur. Yani sekiz birim burası. yüz yirmi dokuz ile yüz kırk dört arasında yüz kırk dörtten yüz yirmi dokuzu çıkarırsam on dörtten dokuz çıkarsa beş, üçten iki çıkarsa bir, sıfır, burası da on beş birim olur. Hangisine daha yakın olur? Birimi küçük olan sayıya daha yakın olur. Karekök yüz yirmi dokuz sayısı on bir sayısına daha yakındır. yirmi beşinci sorumuz. Karekök yetmiş dört sayısının yaklaşık karekök değeri aşağıda verilen hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi yetmiş dördü yazıyorum. Sağdan sola ikişerli bir gruba ayıracağım. Karekök işaretine koydum. Bölme işaretini verdik ve yetmiş dört. sekiz kere sekiz altmış dört. Çıkarırsam sıfır, bir. Burayı iki ile çarptım. on altı nokta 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 koydum. Buraya iki sıfır atıyorum. Virgülümüz de gelecek buraya. iki sıfır attıktan sonra. Şimdi bunun e, kaç yazmam gerekir buraya? yedi yazarsam ne olur? yedi kere altı kırk iki, yedi kere bir yedi, dört daha on bir yapar. yedi olmaz. altı yazıyorum. Bir deneyeceğim altıyı. altı kere altı otuz altı. altı kere altı otuz altı otuz dokuz. altı kere bir altı. dokuz yüz doksan altı. Buraya da altı yazdım. sekiz tam onda altı. sekiz tam onda altıyı Ceyhan'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.